Blast adlı bu eser, Jerry Schwartz'ın Seattle Senfonisi'nde müzik direktörü olarak görev yaptığı son dönemde sipariş edilmişti. Benden bir parça istendiği için çok mutluyum. Tabii benim gibi Seattle Senfonisi'ne güçlü bir şekilde bağlı olan toplam on sekiz kişinin besteleri istenmişti. Belki de Amerika'nın en iyi bestecileriyle bir arada olmak kolay değildi. Ama bunun ne tür bir parça olması gerektiğini biliyordum. Yüksek sesli ve eğlenceli olmasını istedim. Böylece Blast ortaya çıktı.
Biraz gürültülü, agresif ama çok eğlenceli. Ortalarda kısa da olsa yumuşak bir kısım var ama genel olarak başından sonuna kadar devam eden bir şov parçası.
Eserlere isim vermek bazen çok zor olur ama bu çok kolaydı. Parçanın karakterini belirledikten sonra her şeyi serbest bıraktım ve patlamasına izin verdim. İsimdeki ünlem işaretini unutmayın. Blast sadece bir patlama değil, büyük bir patlama. dört dakika gibi kısa bir zamana çok fazla ses sığdırmayı başarıyor ve dakikaları iyi kullanıyor. Oldukça gürültülü. Perküsyon üflemelileri bile bastırıyor. Ama böyle olması gerekiyordu.
Timpani çok önemli bir role sahip. Bu çok ilginç çünkü düşündüğünüzde timpani Mozart'ın ve Haydn'ın zamanında iki nota falan çalan bir enstrümandı. Genellikle bu ya da bu nota. A, bir ileri bir geri, parçanın anahtarı ne olursa olsun. Zaman ilerledikçe özellikle Beethoven'ın dokuzuncu senfonisinde Scherzo'ya geldiğimizde bum badum timpani ilk defa melodik bir enstrüman haline geldi. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında artık timpani tüm perdeleri çalmaya başladı. Sadece iki değil artık birçok davul yer alıyordu. Üç davul, dört davul, hatta beş davul. Farklı notalara akort edilir. Timpani pedalları sayesinde aslında oldukça hızlı bir şekilde akort edilebilir. David'in parçasında timpani önemli bir role sahip ve daha ikinci ölçüde çalmaya başlıyor. Yani çok ama çok uzak bir aralık çalıyor. Ve bir yandan da kemanlar geliyor. Hepsi bu ikilinin etrafında. Notalar bir ileri bir geri. Üflemeliler agresif akorlar çalıyor, ön plana çıkmak istiyorlar. Timpaninin sesiyle birlikte oluşturduğu uyum ise kulağa oldukça ilginç geliyor, öyle değil mi? Buna pek de konsonant bir aralık diyemeyiz ama çok agresif bir dissonant aralık denebilir.
Sonra ritmik motifler duyuluyor. Ve buradan da trompetlerin girdiği neredeyse caz gibi olan bir bölüme geçiliyor. Harmon mute, duraksama ve kapalı sesler ile belki de büyük caz trompetçisi Miles Davis'in stilini hatırlatıyor olabilir. Yaylılarla ve üflemelilerle yaptıkları ise ayrı ilginç. Her şey çok köşeli. Timpani zaten keskin, yani köşeli bir şekilde çalıyor ve çoğu zaman bu ürpertici pasajlara yaylılar da kısa ve agresif notalarla eklenerek adeta irkiltiyor. Bir kez daha timpani bu melodiyle öne çıkıyor. Yani şöyle. Ve sonra trombon. Melodiyi timpaniden devralıyor. Nihayet nefesliler sahneye çıkarak ayrı bir melodi çalıyor. Ve sonra da viola ve cellolar tarafından cevap geliyor. Yolun üçte ikisine geldiğimizde neyse ki biraz rahatlıyoruz. Bence bu önemli. Bazen çok agresif ve gürültülü bir parçanız varsa, kısa bir an için bile olsa sakinleşmek iyidir. David bunu fagot, obua ve nihayetinde klarnet ve flüt arasında bir düet ile yapıyor. Yani kısa bir süre için sadece nefesli çalgılar sahne alıyor. Derken o caz figürleri geri geliyor. Timpani tekrar agresifleşiyor baştaki gibi. Bu gerçekten bizi büyük sona hazırlıyor ve bum, kısa ama muhteşem bir eser sona eriyor.